beş doların altındaki M dört A bir S skinleri. M dört A bir S gazlı bence gerçekten güzel gözüküyor ve tamamen pattern base olması da çok büyük bir ayrıntı. M dört A bir S gazlı'da belirli bir pattern var ve bütün M dörtler birbirlerinden farklı arkadaşlar. Hepsi bambaşka gözüküyor ama bence görüntüsüne göre fiyatı birazcık pahalı. M dört A bir S Rose Hex yeni aktif drop pool'la gelen bir skin. Birazcık garip duruyor. Işıkla tepkimeye de girmiyor ama niye pahalı olduğunu bir türlü algılayamadım. Çok soluk renk tonlarına sahip. Düz M dört A bir S gibi bir şey açıkçası. Çok bir özelliğini <laughs> göremedim. Kesinlikle üç dolar hak ettiğini düşünmüyorum ama büyük ihtimalle bu da pattern based bir skindir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve geldik günün son skinine Griffin. Griffin de böyle gözüküyor arkadaşlar. Bu üçü arasından Gazlı benim favorim. Şimdi bazılarınız niye diğerleri yok diye soracak. Arkadaşlar beş doların altında bunlar var. bir doların altındakileri de buna koymayacağım için farklı özel bir video olduğu için beş doların altındaki M dört A bir S'ler bunlar koyduk zaten. bir doların altındakileri koymadık sadece. iki dolarlıklar bu listede bulunmakta.